Selam YouTube. Bugün çok enteresan bir oyun oynuyoruz. Escape Simulator. Takılacağız, kaçmaya çalışacağız, bir şeyler yapacağız. İyi seyirler. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.
Kanka şimdi e, benim elimde bir kağıt var, diyor ki döndürmek için basın ve silindir kesiklerden içeri bakın diyor. Bak şu kağıdı oku bir.
Tamam, ben de kitabı açmıştım. Kitabı okudum. Şimdi bakayım ne diyor. Döndürmek için basın. Silindir keskin içine bakın. Ee, şey var. Lamba var. Lambanın şeyini de dö- döndür.
Ha bak ben anladım.
Ha şu.
Şu kasaları açacağız ya.
Şunu bir şeye sokacağız galiba.
Lamba diyor.
Tam şuna sokacağız galiba.
Ha sokabilsen amına koyayım. Gel böyle buraya koyalım. Burada daha mantıklı değil mi? Niye orada uğraşıyorsun amına koyayım?
Evet de. Neymiş? Ne bu? Önünde kum saatleri var. Nasıl sokuyorum peki?
Ha bunda C yazıyor.
C mi yazıyor?
Ha bence bu buraya değil mi?
Buna değil bence. Bunda başka bir ibnelik var. Bu ne?
Jüpiter, Mars, Satürn, Dünya.
Kanka spoiler yedim. Ee, çekmeceyi aç diyor. Şu ortadakini aç diyor. Ortadakini adamla açacakmışız. Adam var ya adam. Şu.
Hangisi lan?
O işte. Onu bak şu hale getireceğim. Bak şuraya koydum. Ver onu bana. Ver bakayım. Ayarlanıyor mu?
Dün bu nasıl olacak oğlum? Acaba buradan mı?
<laughs>
Bir dakika, bu buradan çıkıyormuş. E ne yapacağız bunu?
E burada, e burada da varmış adam. B var burada.
Bir dakika bak, bunda A var, onda B var.
Bir de C var bizde. Şuraya koyayım onunla.
Ha bak bu, bak bunun kodu böyle duvarda bir yerde yazıyormuş. Böyle tarel, tireli bir yerde yazıyormuş da. Ne lan, bu da sallanıyor.
Ne sallanıyor la?
Tamam.
Allah Allah. Ha bak bunda bir şey karıştıracağız havanda. Ee, burada bir şifre var. Ee, dokuz kombinasyonunu e, yaklaşık olarak bir milyar üç yüz bin şeyimiz var. İhtimalimiz var. Böyle açılmaz. Bu ne baba? Ananı s- nereye sokuyorum bunu?
Neleri?
Ayna var burada. Şuraya koyayım baba.
Ay, aynayı ben düşürdüm ya duvarlarda.
Ha. Şimdi bir saniye, o kağıt nerede? O şey kağıdı, ipucu. Ha bende mi?
Buldum bak.
Ne? Ha.
Havan. Lan.
Ha karıştır karıştıracağız. Ama nasıl? Gizli bir jeton buldun.
Ha ben buldum.
Bu havanı nasıl karıştıracağız peki?
Kanka bilmiyorum.
Ne diyor?
Kanka bu bir tanesinde diyor kitap var diyor galiba.
Yok kitap ee, şu
Ha dur lan. Dur dur anladım bir dakika. Sağda dünya var da bu. Ha bak oldu.
ne oldu lan? He.
Bak dünyayı koydum oraya.
Dünyayı nasıl koydun lan?
Ne bileyim amına koyayım. Şeylere bakacağız böyle bir yerlerde gezegenler var da. Nerede acaba?
Kanka şurada kitap, şuraya kitap koyacağız bak. Buraya kitap koy diyor. Bir tane ha.
Aha. Bir şey buldum da onu nasıl alacağız?
Nerede?
Şurada bak, şunun üstünde bak, tam kafamın üstüne bak, şurada bir şey var.
He, gördüm. Mavi bir şey var evet. Ama bu galiba. Sanırsam bu. Em, em, jeton bul da şu kitabı al abi.
Gene jeton buldum.
Kitap, lan ne yapıyorsun?
Camı açtım ya.
Aç kanka, serinlesin biraz içerisi. Hayır kitabı koydum. Kitap koy diyor. Acaba buraya mı? Yok acaba buraya değil mi? Dur bakayım. Oğlum bu kitapta şifre olmasın ya. Dur bak. Aha şey buldum. Ee, tarif buldum kanka.
Ne tarifi lan?
Adam otu yaprağı Mandragora officinarum alem buki. Bu ne amına koyayım? <laughs> Bu ne oğlum? Kanka burada çok değişik şeyler var.
Kim yaprağı?
Adam adam otu yaprağı falan diyor da. Ee, şunu bir oku bakayım. Aa bende bir sürü kitap varmış lan. Dur bakayım. Tek tek deneyeyim şunları. Yok iki tane var. Ben de kitaba bakayım. Kanka yakmak için şey diyor bak. Ee, çam çiçeği, adam otu yaprağı, yer bademi diyor. Bak şimdi badem. Bak bademi koydum tamam mı?
Evet.
Anam sik- Ee, bir okuyorum bak, sen onları ateşe at tamam mı? Okuyorum ben. Sen ateşe at.
Ateşe mi atayım?
Aynen. Bademi attım. Bademi geç. Adam otu yaprağı diyor. Bütün diyor.
Hangisi oğlum o?
Adam otu yaprağı işte, al bir tane. Doğru mu aldın ama?
Ha?
Herhalde ne bileyim ama.
Yaprak at işte. Heh, tamam. Hmm, bir de çun çiçeği. Çan çiçeği.
Attım ondan da.
Tamam ee. Tariflerin sırayla uygulanması zorunludur. He. Tamam bir saniye. O zaman önce şey atacaksın. Bak şimdi. Ee, ne yapıyorsun biliyor musun?
Heh.
Çan çiçeği atıyorsun.
Çan çiçeği hangisi amına koyayım?
Herhalde çiçek, ne bileyim o.
Kaç tane çiçek var oğlum?
He, bir sürü mü var?
Bu mu acaba? Yo, bu nasıl bir şey?
Mavi, maviymiş, maviymiş.
Tamam mavi e.
At. Ee, adam otu yaprağı bakıyorum, bekle. Adam otu yaprağı, adam otu yaprağı neredeymiş abi? Ee, adam otu yaprağının nasıl bir şey olduğu burada yazmıyor. Ben mi görmüyorum ya? Yo, yazmıyor. Bir bak bakayım kitaba. Anan.
Nasıl açıyoruz? He.
O değil bu. Bu. Heh. Space'e basıyorsun, açıyorsun da. Bak aç onu.
Şu botanik kitabı açılmıyor mu?
E, şey botanik de açılıyor oğlum. Heh. Ha, bu değil oğlum benim dediğim. Ha.
La bu işte.
Adam otu yaprağı nasıl bir şeymiş o?
Bu.
Dur bakayım.
Bu işte. Bu değil mi?
Ha, bakayım. Ha şu tamam. E, adam ot
Tamam bir dakika. Mavi. Bir dakika başka attık çünkü ya ama. Bu bozuldu şimdi.
tam
Şimdi bak bunu attık. Adam otunu at- attım.
tamam. Şimdi badem atacağız.
Başka başka ne diyor baba?
Badem atıyorum. Değil mi?
Ha yer bademi atıyorsun evet.
Attım.
E ne oldu?
Şu an düzgün sırayla ama. Ay ananı, sen ciddi misin ya?
Ne oldu?
Oğlum bunun arkasında bir şey var. Arkasında bir şey takılıyor bunun. Bir mekanizma.
Süremiz bitti amına koyayım.
Nasıl lan? dört dakikamız var oğlum. dört buçuk dakikamız var. Aha. What the fuck? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Aa, taktın mı?
Takmadım da sekiz diyor. Bir daha inceleyeyim. Başka fa- başka sayı diyecek mi? Yok. üç sekiz diyor.
Aa buldum dur. Burada şey diyor bak. Hangi harf lan bu? A. A'ya getireceğiz şeyi. Şu daireyi. Şurada duracak. Kitap diyor. Kitabı aç diyor. A'la ilgili bir şey yapacağız kitaptan. Hangi kitap ama acaba? Kitaplar nerede senin?
Bende de bir dakika.
A, bu A.
Kanka bu bak bunlar var ya.
Ha anla. Ha.
Bunları al bir. Şu şey bak şu büyük yuvarlak var ya dönen. Ona onu al envanterine koy.
Ha.
O ku- şeyleri al. Ee, ha onu da al. Şimdi o dönen şeyi aç envanterinde space'te.
Soktum.
Şimdi e, o şeylere tak onu, o aşağıdaki şeyi döndür bak şey oluyor böyle. Sayı çıkıyor bir tane.
Neye göre ama? Ha anladım. üç.
Diyor da üç şey bak galiba. Şunun şifresi olabilir böyle. üç yazıyor bir de sekiz yazıyor.
Ha. Ya da bunlardan biri olabilir.
Devamı ne ama o da var.
Lan dur, üstlerinde sembol varmış. Bu dünya işareti. Bu ne? Terazi. Ee, bir şey bir şey. Bu ne? Halı. Ne alaka lan? Bir saniye. Çözeceğiz baba.
üç sekiz. üç sekiz. Hmm. üç sekiz. Aha Satürn buldum. Okudum onu. Kanka burada bir tane düz insan işareti var. Düz insan. Hangisi düz insan? Bu biraz düze benziyor ama. üç sekiz miydi? üç sekiz açılmıyor. Ha, şunun ilk başı birmiş. bir üç sekiz o zaman. üç o zaman bir sekiz üç yapalım. bir sekiz üç. Yine olmadı. Bunun ilk sayısı bir. Şu aşağıdaki şeyin. En alt çekmecenin. Çöpte ne var? Bak şamdan var. Bu şamdanı atma bir dakika. Bunda bir işimiz var. Yokmuş. Hmm. Sen ne yapıyorsun?
Yok. Ya bu kilidi nasıl açacağız ki amına koyayım? Ha, bunu ateşe at diyor. Böyle olsun diyor. Tamam. At amına koyayım.
Oldu galiba bir şey. Ne attın? Süremiz bitmiş amına koyayım. Ha o şey içinmiş lan. Ödül içinmiş o, tamam. Boş ver.
O şey için lan. E, ipucu alıyoruz ya.
Ha.
İpucu almak için.
Şu aynayı atıyorum aşağıya. Ananı sik.
Bura biraz sıkıntılı bir odaymış sanki ama.
Kanka yani. <laughs> Dışarıya bir şey at diye başarım kazandım. Kanka valla burası birazcık koymuş. A, A bir diyor lan. Şu eli, ha şu şu şu. Şu A birmiş. Peki ne ol neye göre bir yani? Bunu A'ya mı koyacağız acaba? Ananı sikeyim. E tamam. Bunlar yani bunu da B'ye koyalım amına koyayım o zaman. B. C nerede? C. Ananı sikeyim. C. E ne oldu şimdi? Çalışmıyor. <laughs> Mekanizma bozuk moruk. Abi buna aslında sürüklememiz lazım. Niye sürükleyemiyoruz? Buna hiçbir şey sürüklenmiyor.
Ha.
Hı.
Bu dönen lavuk nerede, sende mi?
Dönen lavuk. Ha şu mu? Ah.
Şeyleri, kağıtları da ver.
Diğeri bende değil.
Sendeydi.
Hı. Bakayım. Şunları atayım. Yo bende değil.
üç. Ne bu? Terazi. Birincisi üç. Bu dönen öbür şey nerede oğlum?
Bende değil.
Onda sekiz dönüyordu değil mi ama? Tamam hatırladım tamam.
Aynen.
Kum saati diyor. Kum saati nerede? Ha açıldı mı lan? Bu kilit de açıldığı zaman nasıl oluyor ki? Direkt böyle şifreyi yazınca atıyor mu?
Büyük ihtimalle öyle oluyor evet.
İşte bak bu bunlar doğru. üç ile sekiz doğru. Şu alttakini denedim hepsini ama olmadı.
Bir dakika dur bakayım. Doğru olduğuna emin misin?
Evet bak gel. Şu şu kilidin onu ben denedim anlamadım.
Hepsini denedim olmadı.
Bak şu kilidin yanında gir şeye buraya.
Hı.
Bak bu kilidin bak bu bu var ya.
Tamam terazi.
Bak şimdi ha bunu görebiliyor musun?
Ne lan?
Bunu görüyor musun?
Bak şimdi. Bak bu terazi gördün mü?
Ha.
Bunda üç dönüyor. Bak bu da şey kum saati. Abi bir dakika. Kum saati kaçmış?
Yanlış yapmışız oğlum. Kum saati sekiz.
üç.
Nasıl üç mü?
üç. üç dönüyor.
Kum saati üç mü?
Kum saati üç dönüyor. Bu kaç?
Te- şey kaç terazi?
Terazi de üçtü galiba ya. Dur bakayım. sekizmiş.
Ee, yanlış yapmışım o zaman. Bekle.
Tera kum saati üç, terazi sekiz.
Tamam bir dakika deniyorum tek tek.
Dur lan. Ha, tamam terazi üç, kum, kum saati diyorum oğlum, bu kum saati.
Hadi oğlum. Tamam işte üç.
Tamam ha, ortadakini böyle tek tek denersek belki açılır.
Heh oldu.
Aha. Ne oldu, ne çıktı?
Ne bu? T T parçası çıktı.
Ha oraya tak bakayım babuş.
A, B, C, D, E, F, G burada olacak. Tamam. Şunu atalım. Yok atmayalım. Dur. A bir bu, bu kalsın. Şu kitapları bir hmm, bir şey bir ses boka girdi ya. Şunu bir kapatsana. Dönüp dönüp duruyor. Yok lan şey dönüyor. Ç- Ha o dönüyor amına koyayım. Ha. Lan yine açtın lan. Şunları alayım da atayım ya.
Kilitte bir numara var mıdır?
Kalsın kilit bence.
Bak şimdi bir tane kilit de şeymiş mesela. Düz duran adam birmiş.
Düz duran adam bir mi?
Bak bu düz duran adam bu mu? Bu değil.
O da değil.
Nerede o düz duran adam, hangisi? Hangi kilit?
Hiçbiri.
Nasıl hiçbiri ya?
Şu mu acaba? Ya bunda artı işaretli anahtar var. Yani anahtar sokacağız şimdi.
Şey herhalde bak. Kanka bunlar böyle bak. Burası var ya.
Hı.
Şimdi bak bunun birincisi bir.
Tamam ama neye göre? Halı bu ama halı gösteriyor.
Halı mı gösteriyor?
Hı.
Halı değildir oğlum o ya.
Halı gibi duruyor.
Halı değil oğlum o.
E ne o?
Ya bak şimdi bu halı değil büyük ihtimal. Bu ne lan? Gene jeton buldum ama. Ha bu ne lan? Ha kitaptan okuyun diyor. Bunda bunu kitaptan bakın diyor lan, ne alaka?
Hepsini tek tek denedim de yani çok kombinasyon var ya.
Bak şimdi benim bende bir kart var. Bu e, iki şeklinde bir adam var ya.
Tamam.
Ee, bu, bu buymuş. Bu öyle diyor. Şu o mu lan o? Aşağıya doğru olan bir kilit var ya. Bu galiba.
Aa bir dakika dur lan, anladım galiba. Şu adamı ver bakayım bana.
Hangisi lan?
Şu şeyi de kapat artık, sikeceğim amına koyayım.
Kapalı oğlum zaten.
Kapalı değil oğlum. Ha. Nerede o adam?
Hangisi lan?
Diğer adam.
Üstünde burada.
O yok, bir tane daha vardı.
Burada.
Ha koy bakayım, ha bekle. Tamam, şifreyi buldum kanka.
Neymiş?
Bak iki bir sekiz. iki bir sekiz ile döneceğiz. iki bir sekiz ile döneceğiz. iki yüz on sekiz ile bir dakika. bir sekiz iki de olabilir. Ee, sekiz bir iki olabilir. sekiz bir iki. iki bir sekiz olabilir. iki sekiz bir olabilir. Ama bir tanesi eksik kalıyor işte. Allah Allah. Bu badem buna at diyor aslında da niye atamıyorum? Hani kağıtta da öyle diyor yani. Koymuyor ki.
Aha!
Ne yaptın lan?
Buldum.
Neymiş?
yüz seksen ikiymiş.
Vay amına koyayım.
Bu karak bu hangi gezegen lan?
Şuna koyacağım. Şu. Mars.
Öbürünü koydun mu?
Koydum. Bu ne?
Ne açıldı?
Jüpiter, Mars, Neptün, Dünya, Venüs, Satürn yazıyor. Bu elle ilgili bir şey var burada. O ne?
Ellerine koyacağız kanka bunu.
Ha tamam dur. Kanka bak şimdi. Ee, onda nasıl?
Bir dakika seninkine bir bakayım. Bu sol el. Ananı sikeyim. Bu sol el, bu sağ el galiba.
Aynen.
Sağ elde ee, elin alt tarafında Satürn olacakmış. Şu sağ elde elin alt tarafı bu sağ mı lan? Ha bu sol lan, buraya koyacağız. Şuraya Satürn oluyor.
Hayır, Venüs. Bu o Venüs,
Oğlum bu şeyler neye göre amına koyayım?
Mars. Ananı sik. Harbi neye göre lan? Allah Allah. Oğlum ama bir sürü el var kanka. Hangisi ama?
Ha.
Hı.
Anladım galiba. Şimdi bak. Burada dört tane şey var ya.
Nerede lan?
Dört tane gezegen var bak. Kadının sol elinde Jüpiter yazıyor ya.
Tamam.
Bak şimdi Jüpiter orta parmağın orada değil mi? Şu yukarıdaki soldaki elde sadece bunu yakacağız.
Ha, öyle mi?
Doğru mu oldu ha? Doğru oldu. Sol el Mars varmış. Ee, sol aşağıda Mars var. Mars da e, şu parmağın oradaymış. Sendeki kağıt nerede?
Hı.
Ver bakayım. Ha, şimdi bu sağda Satürn var değil mi? Satürn de aşağıdaymış bak. Ee, yani şurada mı kalıyor lan? Yo, bir dakika. Hangi elde bu? Bir dakika.
O sol. Şu şeydeki yani.
Ha, böyle yapınca böyle mi oluyor? Böyle oluyor, tamam bu.
Ha şuradaki yani şu. Yani nasıl işaretliyoruz lan?
Tam ikinci bendeki bu bu değil. Bu bununla yapacağız. Mesela Satürn oradaymış. O zaman Satürn nerede kalıyor? Satürn ee, şöyle mi lan?
Kanka mal mıyız biz? Aşağıda yazıyormuş. <laughs> Kobi.
Ha?
Aşağıda yazıyor oğlum.
Ne?
Yerine göre yapacağız işte. Bak tıkla şu şeye. Koyduğumuz yere.
Tamam, ona göre yapayım ben de işte.
Ha.
Dünya doğru galiba. Yo, dünya yanlış olmuş. Şurada olacak amına. Bir şu Satürn'ü yapamadık amına koyayım. Satürn şeyde kalıyor. Elinin içinde değil de şu baş parmağın altında kalıyor. O zaman şurası mı oluyor? Ha. Aa, anahtar açıldı.
Ha sok şuraya.
Bunu mu açıyorduk?
Aha. Bu ne lan?
Aha, kum saati şeyi çıktı lan.
Doğruluğun dokuz tarot kartı. Bu ne? Ha parça. Buraya gel bu. Yo. Heh. Bu neymiş?
Altı.
Bak. Burada şey var kanka. Kağıt var. Gel benim şeye.
Bir dakika. Bu şey nerede?
Ne?
Ee, ha biz onu çözmüştük değil mi?
Hı, bak şu, gel benim şeye.
Ha.
Bak tarot kartı var bende. Böyle şeyler diyor bak.
Onu ilk gördüğümde İmparatorluğun balosundaydık.
Bir. Ha anladım. Şu şu bak. Halı değilmiş o. Kartmış o. Tamam.
Evet tamam.
Tam bir dakika. Tarot kartı burada abi. Bunu nasıl açıyorum? Hani.
Bir diyor.
Heh.
Ama bir dakika şey var. Aç bakayım mı?
Büyücü var bir de.
Oğlum bir dakika bir döndür bakayım.
Aynı oğlum kartlar.
Ha. E bu neye göre gidiyor şimdi?
Bir demek ki şifre bir. Yani birle başlayacak herhalde. Tam bir zaten. Bir yapmışız. Şöyle koyayım abi bunu buraya. Bunu atalım. Bununla işimiz yok. Şu da şurada dursun.
Aha. Dur. Kanka şey yapamadım ya. Bir baksana.
Bir dakika. Heh.
Bu şu bademi buna koyup parçala diyor, tamam mı?
Tamam.
Şifreyi bulmak için ama koymuyor.
Nasıl koymuyor lan?
Havana koymuyor bademi.
Bir dakika. Heh, oldu.
Nasıl oldu?
Al.
Nasıl koydun lan?
Tüye o şey e, envanterini alıyorsun bademi. Havana tıklıyorsun. Bademi tutup sürüklüyorsun havanın içine.
Öyle yaptım, o kabul etmedi.
O, o koymuştur da görmemişsindir. O havanın altında falan kay- kalıyor çünkü.
Ha, tamam şimdi parçalandı bu, tamam.
He.
Şimdi parçayı alıyorum. Bekle. Ee, çiçek şu. Bir de neymiş abi? Şu. Aynen. Şimdi bekle. Sırasına göre yapacağız. Önce çiçek. Sonra bu. Sonra bu. iki, dört, dokuz. iki, dört, dokuz. Aha. Tamam, bunu da atalım. Bunda da işimiz kalmadı. Şimdi bunları çözdük. Şunu kapatalım abi. Burada işimiz kalmadı. Şunu da kapat. Burada da işimiz kalmadı. Şu kitapları da at. Bunlarda da işimiz kalmadı. Tamam abi. Etrafı bir temizleyelim ya. Şimdi şey nedir o? Bir tane kaldı. Onu da kartlarla açacağız. Kanka şu yuvarlağı versene bana bir. Bizim artık bunda bir işimiz kalmadı bence. Bunu atalım abi.
Hala dönüyor amına koyayım.
Ya vallahi attım çöpe amına. Kapat. Şu anahtarı da atalım. Bunlar ne? Bak bunlar yeni. Yo değilmiş. Hı. Şimdi bizim işimiz bu abi. Bizim burada işimiz var. Hmm. Şimdi bir olduğunu anladık ama elli de atalım. elli de işimiz kalmadı. Bunu açtık. Bunları da at.
Ha, bu şey nerede?
Hı.
Sende bir tane kart vardı ya, ona aşık oldum falan yazıyordu. Ha orada mı?
Nerede lan? Çöpte, çöpte mi acaba?
Yo yo tamam buldum.
He.
Onu ilk gördüğümde imparatorluk balosundaydık diyor, tamam mı?
Hı.
Büyücü, dünya, kader çarkı, imparator. Onu ilk gördüğümde imparator balosundaydık. Tamam. Bak şimdi. Birincisi beş. O şeyin. E, bir, kalan şeyin.
Ha, bir beş yani.
Aa evet.
Tamam.
İkincisi çok geçmeden aşıklar gibiydik ve rahibenin huzurunda yeminlerimizi ettik. O zaman ee, dört mü lan bu? altı rahibe iki. altı artı iki kaç ediyor?
Hangi, hangisini diyorsun sen?
sekiz. Şunla şu.
altı iki.
Bak buraya da gir.
altı iki mi? Nereye?
Bak şimdi onu ilk gördüğümde imparatorluk balosundaydık diyor, tamam mı?
Ha.
Buraya geldik. İmparatorla alakalı olan tek bu var.
beş.
beş. Buraya geldik. Çok geçmeden aşıklar gibiydik ve rahibin huzurunda yeminlerimizi ettik diyor. Şimdi bak bu kartla bu kart diyor. Yani aşıklar aşıklar dört, e, baş rahibi iki.
bir artı bir.
Anladın mı? dört artı iki altı mı? altı.
Tamam, bir beş altı. Bir tane kaldı.
bir beş altı değil oğlum.
Ne?
Birinci yerdeki şey beş. Öbürü altı.
Ha tamam.
Ah meğer ne deliymişim diyor. Deli sıfırmış.
Tamam.
Üçüncü. Dünya oydu benim için hayat kadar ev veremezdi. Zamanla aşkımız gücünü yitirdi. Dünya oydu diyor. Dünya nerede? Dünya, dünya, dünya. Dünya X X I diyor. Kaç oluyor bu?
X X I mı? on on bir on iki. on iki oluyor. Yok böyle bir sayı.
Tamam. on iki elimizde. Ee, dünya onun için hayatta kader el vermezdi. Kader nerede? Kader çarkı X. on ikiden on mu çıkaracağız?
on ikiden on çıkarsak iki iki kalır oğlum. Olmuyor.
Tamam iki kalır.
Olmuyor ki.
Ee, zamanla aşkımız gücünü yitirdi. Güç ve üçmüş. yedi.
Yok. sekiz olmadı. Tek tek deneyeyim, dur bakayım. Zaten çok fazla bir kombinasyon yok.
Ha, sol, sol alttakini tek tek çevir onu. Alttakini çözemedim amına koyayım.
Yok kanka. Sen yanlış yapmışsın. Hiçbiri olmuyor. Ne?
Oldu ya oğlum işte amına koyayım.
Ya sikeceğim, ne alaka amına koyayım ya.
Oğlum yanlış yazıyorsun amına koyayım.
Ne oldu lan? Bu ne lan?
iki dört dokuz.
Bir şey açıldı şurada.
Bunu yazacaksın. A I D yazacağız bir dakika. Nerede o?
Ha.
E nasıl göndereceğiz bunu?
Dur bakayım.
A. Başka ne yapacağız?
I.
Bekle. I.
V.
Bekle. V.
Ha, normal V.
Bir saniye. V nerede amına koyayım? Ben de görmüyorum.
Ha bir dakika lan, bu mumlar tek tek yanıyor.
Bir şey oldu buna. V. V şey yandı bak. Beyaz yandı.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Ha, yanan mumlara bakacaksın. Sen mumları söyleyeceğim bana.
V, V yandı.
Tamam.
O yandı. I yandı.
Lan.
Bozuldu.
Bekle. V. O.
Bir dakika dur dur bekle bekle. En baştan yanacak şimdi.
Tamam. Doğru yanıyor. V O.
V yandı.
Hı.
O yandı.
Ay anam.
Yine bozuldu.
<laughs> Bir dakika. Tam bekle en baştan.
D yandı.
V O.
Oğlum D. Allah'ım.
Tamam gel sen yap gel. Kanka. O
Ha yanıyormuş o.
D. Hepsi yandı amına koyayım. Yanlış yaptın demek. V, V yap. Yapsan oğlum.
Ne lan?
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum şey bunlara bakıyorum.
Oğlum. Oğlum ben ona ben bakıyorum. Sen çevir cana.
Nasıl yanıyor diye bakıyorum ya.
Ya kanka Allah aşkına sen söyle bana ya.
Oğlum onu demiyorum ben. Şimdi bunlar böyle hep aynı yanıyor bak belli bir süre sonra. Bir de belli bir süre.
Tamam. Vo. Tamam oldu bu.
Vo. Ee, niye oynamıyor lan?
Ben oynatıyorum da ondan sen söyle şimdi.
I'yı al bakayım. D'yi al. Heh.
Ne oluyor? Ya.
Yeee.
Kimsin ya? Bu kadar mıydı oğlum?